Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün beta testi oynuyoruz. Klasikte kapandı. Bakın, emin olabilirsiniz. 500 bin kendilerinin verdiği para. Başka para da yok. İlk defa giriyorum. Level 1. Aldığım şeyler. Çok avantajlıyız bu arada. Maça başladım 4 vs 1'e. Çünkü ilk defa birinci level olarak girdiğiniz zaman bunlar kapalı. İlk defa girdiğiniz zaman düşman vermiyor. Gerçek adam olmuyor. Yani rahat olabilirsiniz. Bir levelseniz eğer, telefona ilk defa giriyorsanız düşman vermiyor. Yani ara sıra böyle o da oynamayı bilmeyen, ne yapmayı bilmeyenleri veriyorlar. Bunları satalım, zaten boss keseceğiz. Boss'tan alacağız. MK arıyoruz şimdi. Yapmamız gereken MK almak. MK'nın eklentisi. Uzun çekim şarjör. Onu satın alalım. Tamam. Maça başladık ama daha bekliyoruz. İlk defa oldu. Bir de beta olduğu için ping de var bu arada. Zamanı böyle geçirelim. Aha, dipçik. Güzel. Bunu da alalım. MK'nın parçaları. Yani ben şimdi MK'cıyım. Gerek yok. O yüzden ilk amaç MK toplamak. Maça başladık. Arkadaşlar ben biraz hızlandıracağım. Yani ne yaptığımı <clears throat> hızlı modda izleyebilirsiniz. İlk olarak Battle Line'ı lootlayacağım. Ondan sonra da şey yapacağım. Boss kesmeye gideceğim. FPS bizde şu an şey gittiği için. Tamam, 40 veriyor da normalde 60 vermesi lazım. Ah tamam, 67. 60 FPS yani diyelim. Hatta grafiği biraz indirip deneyeceğim. Tamam, ben hızlı moda geçiyorum. Biraz hızlandırıyorum videoyu. Sizin canınız sıkılmasın fazla.
Tamam. Battle'ı full lootladık. Tünelde lootladım. Üstü de lootladım. Komple gördüğünüz gibi kimse yok. Tek başımayım. Sadece botlarla çatışıyorum. 12 tane leş aldık. Bot leşi. İlk haftalık zırh mı artık kask mı ne veriyorsa onu çekmeye 15 leş lazımdı. 12 leşi aldık. <clears throat> 12 leşimiz var. Yine 3 leş alırsak onu da şimdi Yasna'ya da alacağız. Buradan işimiz şimdi mermi toplamak. Boss kesmeye çalışalım bug'dan. Tamam, bir dakika. Ha, duvara geliyormuşum. Ölmedi la. Heh, şimdi ölmüş. Lan bunlar da canavar gibi tutuyor ha. Oha.
Gözü mü vardı? Lan. Lan. Öldüm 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 öldüm. Kaç. <laughs> Botlara öleceğim şimdi ha. Vallahi botlar da hile gibi. İki mermide <clears throat> canını düşürüyorlar komple. Kitleri de atmıştım. Çantamda yer topu biriksin diye. Ne yapacağız? <laughs> En azından enerjiyi basalım. Alttaki bottan sargı bezi çekmeye çalışalım. Eh, sıkmadı. İyi. Tamam, sargı bezi. Lan o almadım. Tamam. Basıyoruz. Olabildiği kadar. Ya çok karanlık ya burası. Şu grafikten bir ayarlarını açayım. Neredeydi ya bu? Vallahi çok değişik olmuş ya bu. Yeni güncelleme beta'ya girdim ya. Heh, burada. Tamam. Açalım 150. Biraz daha iyi. Lootlara bırakıyoruz buraya. Tamam, tamam, tamam. Şimdi olabildiği kadar boss keselim. Bug'dan böyle tekliye <clears throat> tekliye almanız lazım bunu. Ben single'da atmışım. Ha, şeyde atmışım. Üçlüde atmışım. Single'da almak lazım. Şöyle tek tek kafadan sıkmaya çalışalım. Kolayca gidiyor. Hızlandıracağım biraz. Aha, bot koşmaya başladı. Şimdi kafadan kaçalım şimdi. 65 canı. Kitimiz de yok. Enerji de yok. Şimdi mermi toplamak lazım. Mermi güzel. Bot burada. Tamam. Enerji. Mermi. Zırh. Güzel. Hop. Tamam. Yok. Tamam, buralara da bir bakalım. Tamam, bunu öldürmüşüm. Hadi bir siyah mektup ver de zengin olalım. Vermedi.
Ne yapacağız? Buradan doğru düzgün bir şey vermeyeceğini ben de biliyorum. Siz de biliyorsunuz büyük ihtimal. Ama yine bakalım. Buradan da en azından bir sargı bez almaya çalışalım. Enerji içeceği yoktur da. Ya gerek yok ya aslında sargı bezine de. Şunları da açalım, şey olmasın. Hı hı. Tamam. Bir dakika. <clears throat> Botun da canı çok az kaldı. Onu da kafasına kafasına yine sıkacağız. Şimdi kalkmaz, koşmaz. Hızlandırıyorum. Tamam, bot kesildi. Hadi güzel bir şey. Zırhtaki çıkaralım. İkiye takmak için. Tamam, bu da iyi. Neyse 30.000 iyi. Mavi mermi çöp olmasın. Geri kalan 54 mermiyi, paslı mermiyi atalım. Tamam, bunu da alalım. Bunu da yeşil mermi. Allah Allah. Gece görüş takılmıyor mu? Allah Allah. Gece görüş olmuyor. Ne yapacağız? Ya şu 50 mermi, o da 53 mermi. Biz onu mu alsam ya? Ya diğer silahı alalım. Parası neredeyse aynıdır ya bunların. Evet, aynıymış. Tamam. Gece görüş çöp olmadı. Yani çantada <clears throat> fazla yer kaplamadı. İkinci boss'a gidelim. Buralarda lootlayıp biraz hızlandırıyorum.
Tamam, bu da öldü. O mor yanıyor. Güzel, çok iyi. 4 başlık. Tamam. Üçüncü haritaya çok güzel olur. Silahda pompalı daha pahalıymış galiba. Aynen. Pompalıyı çekelim. Mermiyi de alalım. Bunu da alalım. Çok iyi. Çok güzel. Yer yok mu? Ha? Bunlara iyi. Kiti çekelim. Bunu çekelim. Tamam. İkinci boss'a mermi yeteceğini sanmıyorum. O yüzden direkt çıkışa gidelim ya. Deneyeyim bakayım. Olur belki de. Olmadı. Çıkışa gidiyoruz. Geldik çıkışa. Herkese teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. 324.000 temiz gelir. Birinci harita için çok güzel. O leveller arttı.
Isn't your first
Herkese teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.